Romalılar, Jules Caesar size sesleniyor ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Canlarım, bugün cayır cayır bir konu var. Benden talep ettiğiniz bir konu. Burada notlarımı aldım. Toksik ilişkiyi düzene sokan yöntem. Çünkü binlerce insan toksik ilişkiler yaşıyor. Sürekli olarak kavga, ayrıldık, barıştık, ayrıldık, barıştık. İnsanlar neden böyle ilişkilerle vakit kaybeder? Hiç kendinize sordunuz mu? Ben kendime bu tip sorular sormak zorundayım. Çünkü işim bu. Yani binlerce insanla çalışıyorum. Türkiye'den, yurt dışından binlerce insan bana sorularını gönderiyor. Dolayısıyla bunlar aslında bunları çözümlemek benim işimin bir parçası. Toksik ilişkiler bizim toplumda aşırı derecede var arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. İnsanlar bazıları bu tip kavgadan, gerginlikten besleniyor. Yani bunlardan resmen keyif alan insanlar da tanıdım ben. Belki diyeceksiniz ki yok hocam daha neler ya falan. Ama var. Yani sıkıntı olsun, bir problem olsun, ben bu problemi çözeyim, üstüne gideyim. İşte partnerim birazcık beni uğraştırsın. Biraz bana sorunlar çıkartsın. Ben bu sorunlarla ilgili olarak biraz böyle koşturayım falan. Bana iş çıkarsın yani. Böyle bir sürü insan tanıdım. Diyeceksiniz ki yok artık ama vallahi var artık ya, var. Çok fazla var, binlerce. Belki siz de bu sınıfa giriyorsunuz ya da böyle insanlar tanıyorsunuz çevrenizde. İşte benim işim şimdi size yardımcı olmak. Çünkü burada işe yarayan gerçek hayattan yöntemleri sizlerle paylaşacağım. Bunları uygulayın ve toksik ilişkiyi düzene sokabilirsiniz. Bitirmek zorunda değilsiniz. Bu çözümler genelde toksik ilişkileri toparlıyor ve bir şekilde birbirinize daha da sağlıklı bir şekilde bağlanmanızı sağlayabilir ama bunları gerçekleştirmeniz lazım. Hemen birinci maddeyle başlayalım. Arkadaşlar yazılı yöntem yani mektup. Şimdi diyeceksiniz ki ne mektubu hocam? E-mail'den falan bahsetmiyorum. Eski Türk filmlerinde olduğu gibi birbirine yazılı notlar, yani birbirine yazarak seslenmek, mektup yazmak ya da ufak kağıt parçalarına problemlerinizi yazmanız lazım. Ben bunu birçok çiftte denedim. Bana çift olarak başvuranlar da oluyor. Evli çiftler olsun, işte flört olsun ve onlara şunu söylüyorum. Bir takım kavgalar çok fazla hale geldiği zaman problemleri çözelim diyerek sürekli görüşmeye devam etmek, sürekli birbiriyle hemhal olmak, devam etmek, görüşmek, birbirinin üzerine gitmek, bakın hiçbir işe yaramaz. Bunu hep söylerim ben. Boşuna uğraşmayın, birbirinize daha çok zarar verirsiniz. Çünkü kavgalar uzadıkça ve siz buna bir dur diyemiyorsanız eğer, o zaman birbirinizi kırmaya başlıyorsunuz. Küfür, hakaret, birbirini irite eden cümleler, kelimeler, hareketler. Ya size bir şey söyleyeyim. Bazen tartışmalarda karşı tarafın kötü bir şey söylemesine de gerek yok. Mesela bir surat ifadesi bile onu çok aşağılayabilir. Ya da aşağılanmış hissettirebilir. Mesela bir surat ifadesi yaptın yani. Üf, sen de aptal aptal konuşuyorsun demedin de o anlama gelecek bir bakış attın mesela.
Üf, ve, ve duvara doğru baktın, kafanı çevirdin, buraya bakıyorsun mesela. Ya sen de amma aptalsın anlamında bir mimik yapıyorsun. Artık karşı taraf yani size çok ağır bir tepki verebilir. Çünkü küfür etseniz belki o kadar onu incitmeyeceksiniz. Mimikler, yüz ifadesi, beden dili. Mesela partneriniz bir şeyleri çözmek için masaya getiriyor, konuşuyor, söylüyor. Şöyleydi, o gün çok kırıldım, işte bana bunu söylediğin zaman arkadaşların yanında kalbim kırıldı falan. Siz de diyorsunuz ki tamam ya ben içeri geçiyorum, kitap okuyacağım. Yani sen anlat anlat ya, ben seni hiç kale almıyorum diyorsunuz, geçiyorsunuz. Berbat bir davranış biçimi, çünkü ona diyorsunuz ki sen benim muhatabım bile değilsin. Şimdi bazen farkında olarak bazen de farkında olmadan birlikte olduğumuz insanı çok kırabiliyoruz. Bunu cümlelerle yapıyoruz ya da işte bana çok gelen bir ifadeyle hani ya hocam bir şey söylemek istemiyordum da o an işte bir an fevriydim. Çok fevri insan var Türkiye'de. Böyle ağzımdan bir anda kaçtı. Çok ağır cümleler çıktı. Vallahi geri de alamıyorum falan falan. Şimdi bazı şeyleri geri alamazsınız. Bazı şeyler söylendiği zaman bunun bir geri dönüşü de yoktur. Çok ağırdır yani. Çok üzücüdür yani. Onun için bir sakin olmak, bir e, otokontrol mekanizması çok önemli. Tartışmaları daha fazla büyütmeden ne dedik? Birinci madde, yazarak anlatın. Nasıl yapacaksın? Ya e, yazarak anlatımda da aslında şuna önem vermeniz lazım. Karşı tarafı eleştirmeyi bırakın. Yani problemleri kavgalarda birbirini kırarak, inciterek çözemezsiniz. Probleme odaklanın, konuya. Şu konu var ya, şu konuyu çözmek istiyoruz. Sen de iyisin, ben de iyiyim. Hatta haklılık üzerine gitmeyin. Haklılık büyük bir uçurumdur, karanlıktır yani. Ben haklıyım, haklıyım diye sürekli birinin size hak vermesini beklemeyin. Böyle bir şey yok. Çünkü haklıyım derken karşı tarafı kırarsınız, ilişki biter. O zaman haklılık ne işe yarıyor? Sen tek başına, <laughs> yalnız başına haklı bir insan olarak hayatına devam edersin. Kime ne faydası oldu? Hiç, sıfır. Elde var sıfır. Ya haklılık nedir? Hayatta haklılık diye bir şey yoktur aslında. Her şey böyle bakış açısına göre değişir. Şuradan bakarsın, şu insanı haklı görürsün. Buradan bakarsın, bunu haklı görürsün. Ya bakış açısıyla ilgilidir her şey. Senin nereden baktığına bağlı. Şimdi diyorsunuz ki mesela tartışmalar, hocam ben haklıyım, bana hakkımı vermiyor. Ben haklıyım, bir türlü işte kendisini hata yaptığını kabul etmiyor. Karşınızdaki insan gerçekten davranış sorunları olan, narsist kişilik bozukluğu olan biri de olabilir yani. Ama mesele o değil. Mesele şu: haklılık zeminini terk edin. Şuna gelin. Bizim bir problemimiz var. Bu problem iletişim olabilir, para olabilir, hayata bakış açısı olabilir, işte arkadaşlar olabilir, aile olabilir. Çünkü Türkiye'de aile odaklı problemler çok fazla ilişkilerde. İşte onun annesi bana laf attı, bunun annesi beni sevmedi, onun kız kardeşiyle kavga ettim, onun yengesine tükürdüm falan. Bir sürü acayip olaylar çıkıyor karşımıza. Şimdi demek ki üçüncü kişiler nedeniyle problemler çok fazla. Ne yapmanız lazım? Bu problemleri çözmek için eğer sözlü anlaşamıyorsanız yazılı olarak birbirinize bir mektup yazın.
Yazarak anlatım aslında sözlü anlatımdan daha etkili bir şey. Çünkü yazarak anlatımda kötü cümleler de yazmayacağınız için nasıl kırıldığınızı, duygularınızı, sizde yarattığı etkileri yazacağınız için ve mimik ve jest, beden diliyle de onu kıramayacağınız için görmüyor hiçbir şeyi. Burada okuyor sadece. Okuduğu zaman sizi anlama ihtimali daha fazla. Onun için ben sana kendimi bu şekilde anlatıyorum diyerek uzatın mektubu. Deyin ki lütfen bunu oku. Sen de bana bir şeyler yazabilirsin. Yani ben sana derdimi artık sözlü anlatamıyorum, yazarak anlatıyorum şeklinde. Ben bu şekilde çok fazla problemin çözüldüğünü gördüm. Hiç hafife almayın. Küçük kağıt parçalarına da notlar yazabilirsiniz. Lütfen şu konuya dikkat et, lütfen beni kırma gibi çok etkili olacaktır. Bakın göreceksiniz. İki. Olmuyor. Çözemiyorsunuz. O zaman bu yöntemi kesinlikle deneyin. Tarafsız bir gözlemciyle görüşün. Şimdi durumu olanlar, çift olarak gerçekten bunu çözmek isteyenler ne yapıyor? Çift terapisine gidiyor. Birlikte gidiyorlar, çözmek için her şeyi yapıyorlar. Yani çift terapisi etkili bir yöntem, onu söyleyeyim. Ama bazıları var, diyor ki benim sevgilim hiçbir şeye yanaşmıyor. Gitmek istemiyor. Diyor ki bende problem yok, sen git. Sen kendi problemlerini çöz. Sen bana neden bahsediyorsun? Hani ben neden gideyim terapiye falan diyor. Sevgilim beni tersliyor diyenler var. O zaman terapi yapamıyorsanız o zaman siz bir gerçekten tarafsız, ikinizi de tanıyan ama tarafsız bir gözlemciyle görüşmeniz lazım. Yani bir hakem atayacaksınız ilişkinize. Oturacaksınız birlikte üçünüz. Bir yemek yerken, işte bir çay kahve içerken diyeceksiniz ki bak benim açımdan olaylar bunlar. O da anlatacak. Benim açımdan olaylar bunlar. O kişi diyecek ki arkadaşlar bakın bence çözmek için şunu şunu yapmanız lazım. Burada hata yapıyorsunuz gibi. Şimdi bu benim birinci tavsiyem kesinlikle şöyle. Yaşı büyük biri olmalı. Yani bir elli plus, altmış plus, hani ikinizi de tanıyan ama hayat deneyimi olan, olaylara düzgün bir şekilde bakabilen biri olmalı bu kişi. İki, bu kişi eğer mümkünse herhangi birinizin annesi babası olmamalı. Çünkü onun objektifliği her zaman için tarafsızlığı tartışılabilir. O der ki işte senin annen zaten üstüme geliyor. O der senin baban üstüme geliyor. Yani ikinizi de tanıyan ama ikinize de eşit mesafede ve ikinizin de iyi niyetinden emin olduğunuz, yani evet bu kişiye danışalım da bize yardımcı olsun diyerek ona güvendiğiniz birisi olması lazım. Çünkü güven olmadan tartışmalar çözülmez. Şimdi tartışmalar çok artıyorsa, toksik bir ilişki varsa eğer, buradan şunu anlayabilirsiniz. İkinizin arasındaki güven ilişkisi bozulmuş demektir. Yani sıkıntı var demektir. Bunu çok net söyleyeyim. Güven ilişkisi bu kadar eğer büyük bir buhrana, sıkıntıya uğradıysa o zaman en azından bunu çözecek insana her ikinizin de tamamen güvenmeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar burada biraz teslimiyet de var. Kendini teslim etmeniz gerekiyor insana. Yani diyeceksiniz ki ben bu durumdayım. İşte eşim de bu durumda. Biz bunu çözmek istiyoruz. Sana da güveniyoruz. Gel beraber konuşalım. Bu son derece önemli çünkü birbirine güvenmeden ve o kişiye güvenmeden üçünüz hiçbir şey çözemezsiniz o masada. Ve son maddeye geliyorum.
Şimdi bu birbirine jestler yapmak anlamında üçüncü maddemiz birbirinize hediyeler alın. E, problemleri çözmek istiyorsanız bir barış çubuğu uzatmak gerekir. Yani şunu göstermiş oluyorsunuz hediye aldığınızda. Bak ben sana kişisel olarak çok saygı duyuyorum. Seninle bir sorunum yok. Sana da bu hediyeyi alıyorum. Ufak tefek neyse işte bir hediye alın verin. Çünkü seninle değil problem. Yani seninle şahsi bir sıkıntı yok. Bu problem var, bir konu var. Bu konuyu çözmemiz lazım. Sen kendi üstüne alınıyorsun, savunmaya çekiliyorsun, beni suçluyorsun. Ben kötü niyetli değilim diyorsun. Evet anlıyorum ama bu problemi kim çözecek abi? <laughs> Bu problemi kim çözecek? Birinin bu sorunları çözmesi lazım. Karşılıklı oturup çözmemiz lazım, konuşmamız lazım, bir sonuca varmamız lazım. Al ben sana hediyemi veriyorum. Sen de bana hediyemi ver. O da sana bir şey almıştır. Oturursunuz açar. Ortam otomatikman yumuşar. Bu karşılıklı jestler bazen hiç beklemediğiniz kadar size kapıları açabilir. Çünkü bu jestler var ya, bu birbirinize yapılan iyilikler, hediyeler, şunlar bunlar aslında şunu gösteriyor. Seninle hiçbir derdim yok. Seni seviyorum. Sana olan sevgi bağım çok güçlü. Ama benim problemim daha geniş. Bizim ikimizin de çözemediğimiz şu konu var ya, şu konu. Şu konuyu oturup çözmemiz lazım. Mesajını vermiş oluyorsunuz. Bu çok ulvi bir mesaj, önemli bir mesaj. Çünkü gerginlik ve tartışmalarda bu kadar yıldır çalışıyorum. En çok gördüğüm konu şudur. İnsanlar şahsi algılıyor olayları. Yani mesela bir tepki koyduğu zaman eşi, o kişi hemen şahsi algılıyor. Diyor ki ya sen bana tepki gösteriyorsun da ya ben öyle kötü bir insan değilim. Oysa bahsedilen şey kötülük, iyilik falan filan değil. Yani probleme odaklanıp problemi çözme yönünde ilerlemeniz gerekiyor. Şahsi algıladığı zaman karşı taraf otomatikman savunmaya çekiliyor. Savunmaya çekilince agresifleşiyor. Agresifleşince ortam daha da gergin bir hale geliyor. Kim ne kazandı? Sıfır. Elde var sıfır. İşte onun için problemleri çözmek adına olayları şahsi hale getirmeyin canlarım, dostlarım. Ve problemler üzerine odaklanın, konular üzerine odaklanın. Tartışmalarda sen şöyle bir insansın, sen böylesin, sen zaten cimrisin, sen zaten geçimsiz birisin, sen zaten hep böyle yapıyorsun gibi cümleler ilişkiyi bitirir, evliliği bitirir. Çünkü şahsi, şahsi hakaret, suçlama, iddia bunlar çok çirkin. Ya size bir getirisi olmaz, o anlamda söylüyorum. Bu tip iddialar yerine bak canım ben seni seviyorum, sana değer veriyorum, sen benim için kıymetlisin ama şu konu var ya şu konu. Bu konuyu çözmemiz lazım, gel oturalım konuşalım gibi bir üslup ise sizi alır uzaya çıkartır, fezaya çıkartır. Böyle çok rahatlarsınız. Çünkü problemlerin o kişilikle, o karakterle ilgili olmadığını anlamak lazım. Ha sizin onunla şahsi bir sorununuz varsa zaten ilişki devam etmez. Çünkü zaten böyle bir ilişki sağlam olmaz ki. Senin sevgilinle şahsen bir problemin varsa, hoşlanmıyorsan ondan <laughs> zaten artık sevmiyorsun demektir. O zaman tartışacak bir şey de yok. Hiç boşuna mektup da yazmayın çünkü ilişkiyi bitirmeniz lazım. Buna da bir karar vermek gerekiyor. Bazen bir insan Çok garip vakalarla karşılaştım ben. Artık duygusu bitiyor. Diyor ki hiçbir şey hissetmiyorum. E niye devam ediyorsun? E hocam beş yılımı verdim, dört yılımı verdim ya da on yılımı verdim ama artık bir duygum yok. Nefret ediyorum ondan ama çok da vakit verdim. Bu çok ilginç bir bakış açısı. Bakın bu başka bir kapı. Ya buradan girersek bu video bitmez. Çok uzun bir süreç bu. Çünkü insanlar kendi hayatlarında kendilerine verilen zamanın sınırlı olduğunu algılayamıyorlar. Bize verilen zaman sınırlıdır arkadaşlar. kırk sene, elli sene, yetmiş seksen sene önemli değil ama sınırlıdır, biter yani. Şimdi bu sınırlı zamanı sevmediğiniz bir insanla geçirmeye devam etmek, sırf on sene geçirdiniz diye, beş sene geçirdiniz diye sevmiyorum. Artık saygımı da yitirdim. Bak çok ağır olaylar yani. Hiçbir saygım da yok. Sevgim de yok ama işte devam ediyorum. Hayat böyle. İşte ben de maceraya giremem artık diyen insanlar var. Sevmediğiniz bir insanla sanki onu seviyormuş gibi kendinizi ve onu kandırarak ilişkiye devam etmek o insana yapabileceğiniz en büyük kötülük. Çünkü o insanı da kandırıyorsunuz. O da zavallı diyor ki ya bu da beni seviyor, devam ediyor. Öyle, öyle zannediyor yani. O berbat bir ilişki türü. Bu tip ilişkiler de var. Onlar kendilerini biliyor. Kendilerini kandırıyorlar çünkü. Ya işte ne bileyim kaç sene oldu, alıştık artık birbirimize, bilmem ki bitiremeyiz falan falan. Niye bitiremiyorsun? Hayat her an size yeniden başlama şansını tanıyan çok büyük çaplı bir oyundur. Hayatta her an yeni adımlar atabilir, kendinizle ilgili yeni manevralar yapabilirsiniz. Hayat sizi bekler, böyle kollarını açmış bir şekilde bekler ama siz ona doğru gidip gitmemek sizin seçiminizdir. Hayat her an bir seçimler oyunudur. Böyle devam etmek bir seçim, yeni bir sayfa açmak bir seçim. İşine mutlu olmadığın şekilde devam etmek bir seçim, bir tercih. Yok abi ben yeni bir işe giriyorum ya artık yeter sıkıldım demek bir tercih. Her şey sizinle ilgili. Her saniye. Yani şöyle bir şey yok. Salı günleri karar verebilirsin diye bir şey yok. Her an her dakika karar verebilirsin hayatınla ilgili. Ha, onun riski vardır, maliyeti vardır. Olabilir. Hayatta hiçbir şey bedava değil ki dostlar. Yani her şeyin bir maliyeti var. İlla her şey para değil ama bir maliyeti var. Bazı şeyleri yaparsın üzülürsün. Maliyeti budur. Bazı kararlar alırsın ama karşılığında çok büyük bir risk alırsın. Onun maliyeti de o risktir. Her şeyin bir maliyeti var yani. Şimdi hayatta bedava diye bir şey yok ki. Her şeyin bir karşılığı var. Sen bir söz söylüyorsun, karşı taraf üzülüyor. Maliyeti nedir bu sözün? Onu kaybediyorsun. Büyük bir maliyet. Bir cümleyle bazen bir insanı kaybediyoruz. Çok büyük bir maliyet yani. Belki o insan canımız, ciğerimiz, çok sevdiğimiz bir insan ama kaybediyoruz. Onun için yaptığımız her hareketin bir karşılığı var. Ben zaten hayatta en çok bedavacı insanları anlamıyorum. Ya ben bir şey istiyorum ama karşılığı olmasın. İşte yardımcı oluverin, işte hiçbir şey de yapamayacağım karşılığında falan filan diyen insanları anlamıyorum. Çünkü onlar hayatı anlamamışlar. Her şeyin bir karşılığı var. Hayat böyle bir şey ya. Bir şey yaparsın bir karşılığı var. Bir söz söylersin bir karşılığı var. Her şeyin. Sadece para değil, başka anlamda da karşılığı var. Geçen günlerde bir arkadaş bahsetti bundan. Ya dedi işte dedi eşime dedi hiç olmayacak şeyler söyledim ağzımdan çıktı. Öfkeli de bir adam yani, böyle ağzına geleni söyler. Öfke terapisi alması lazım, psikologla çalışması lazım ama yapmıyor bunu.
Ona problemi olduğunu kabul etmiyor çünkü. Kendisinin bir problemi olduğunu kabul etmediği için profesyonel bir uzmanla çalışması gerektiğini de anlamıyor, algılayamıyor. Neyse. Ondan sonra dedim, bu dedim söylediğin sözlerin maliyetini biliyor musun? Ya bilmiyorum. E, eşini kaybettin dedim. Artık dedim o kadın sana saygı duymaz ki. Sen bu kadar ağır laflar ettikten sonra o kadının kalbini tekrar nasıl kazanacaksın? Mümkün değil. Maliyeti nedir bazen bir cümlenin? O insanı kaybederiz. Çok büyük bir maliyet. Onun için söylediğimiz her türlü cümleye, her şeye bir dikkat etmemiz gerekiyor. Toksik ilişkilerde de şöyle bağlayacağım olayı. Bakın burada üç tane yöntem verdim. İlişkiyi düzene sokabilirsiniz ama yöntemleri denediniz, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kavga, kavga, kavga. Belki de şöyle bir problem var. Birlikte olduğunuz insan sadece kavgadan besleniyor. Hoşlanıyor yani. Yani bir gerginlik olunca mutlu oluyor. Öyle adamlar da var, öyle kadınlar da var. <laughs> Şimdi insanların ilişkiden ne aradığı da bilinmeyen bir şey. Mesela ilk olarak benim aradığım şey bir ilişkiden huzurdur yani. Ben hayatımda hep bana huzur getiren insanlarla oldum çok şükür. Mesela kavga, gerginlik hiç sevmem. Ama bir başkasına sorsan, başkası der ki benimle tartışsın, sürekli gerginlik yapsın. İşte sürekli sabah akşam gerginlik olsun, çok hoşuma gidiyor. <laughs> Öyle insanlar da var ya. Herkes bir başka bir şey arıyor. Macera arayan da var. Dolayısıyla toksik bir ilişki belki de çözmek istemiyor olabilirsiniz. Yani hocam ben bunları denedim ama olmuyor. E belki de siz sadece kavgadan mutlu olan bir çift olabilirsiniz. Belki de sizi ayakta tutan, ilişkinizi ayakta tutan şey sürekli gerginlik, sürekli adrenalin, sürekli sıkıntı, gece kavga ediyorsun, sabah barışıyorsun, bu sana mutluluk veriyor falan. Böyle şeylerden mutlu olan, bir çeşit hani böyle bir mazoşizm, yani sürekli acı çekmekten mutlu olan insanlar da vardır. E onların da tabii ki kendileriyle ilgili profesyonel çalışmalar yapmaları gerekiyor. Sizi sevdiğimi unutmayın. Arkadaşlar bugün bakın bu sizden gelen bir talepti. Toksik ilişkiyi düzene sokan yöntem. Yine sizlerden gelen video talepleriyle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bomba gibi kalın. Sizi seviyorum. Hayata sarılın. Hayatı sevin. Her zaman için başarılı olun. Görüşmek üzere.